Oldu galiba. Göster göster. Ee, göstermem. Her gün oyun mu göstereceğim? Şimdi asıl şeyi göstermek istiyorum size. Ee, bizim izleyicilerden altı ya da yedi kişi, ben böyle küçük küçük testler atıyorum böyle, tamam mı? Artık o kadar tecrübelenmişim ki ekip kurma olayında. Yanlış anlamasınlar. on numara insanlar toplanmış Discord'da ve bu adamlar oyun firmalarında falan çalışanlar var, hobi olarak yapanlar var. Deli gibi üç D modelleme yapıyorlar. İşte kimisi bilmem neyle uğraşıyor, kimisi animasyoncu sallıyorum, kimisi konsept tasarımcı. Dedim ya ben size, oyunu siz yapın, sizin de dokunuşlarınız olsun istiyorum. Portfolyonuzu eklersiniz bilmem ne. Öyle, öyle muhabbetler geçti. Abi şu an izleyicilerden önemli bir kesim oyunun modellemelerini yapıyor. Ya belki de bir ay sonra oyunun ekibine girecekler yani, iki ay sonra. Gece gündüz orada çalışıyorlar ya. O kadar hoşuma gidiyor ki. Oyun ne tür? Sana güzel şeyler getireceğiz, az kaldı. Haluk Doğan. Sen Haluk bir şey yapanlardan mısın orada yoksa ayrı bir konudan mı bahsettin? Müzik ha, mesela oyunun müziklerini şu an bizim adım adım gidin başarıya doğru Noobstar'dan jüri Baran var ya. Baran da değil mi lan? Bugün kafam hiç çalışmıyor. Bak marşı hatırlayın. Bak.
Adım adım gittin başarıya.
Şimdi müzik soundtracklerini ben yaparım dedi. Dedim ki herhalde adım adım gittim marşı verecek bir <laughs> Ondan sonra çok güzel parçalar yapmaya başladı. Hans Zimmer halt etmiş. Enya bokumu yesin ya. Cordyceps yapsın. Hikayesi yoğun olacak mı? Ya kardeş kısmet boş ver. Çok enteresan sorular soruyorsunuz. Yani olayın biz çok başka yerindeyiz şu an. Sizin sorduğunuz sorular çok standart sorular. Yanlış anlamayın. Yani parası, can, ya, önemli odaklanmaya gereken, odaklanman gereken çok daha farklı yerler var. Takılmayın onlara. Yok hikayesi ne olacak? Oyunun içinde şu var mı? Ya oğlum o var mı diye sorduğun şey oyunun bütünü değil ki yani. O istersen beş dakikada eklersin onu. Holmes yapsın müzikleri. Abi araba eklenecekse araba konusunda iyi mi? Araba maraba yok oğlum. Ne arabası ya? Boss olacak mı? Bak hadi girip bir oyuna sokayım size. Az az kişi var. Her gün giriyorum gerçi ama. Rick Rod. Ben o gün sinirli